Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ilk Brawl Stars serimizde başlıyoruz ve yanımda kuzenim var.
Evet.
Elmas kapmaca oynayacağız.
Hep oynadığımız gibi.
Ve ben El Primo karakteriyle oynayacağım çünkü daha prolu.
Ben de Poco.
Hadi.
Neden söyleyeyim? Çünkü El Primo yenilirse can vereceğim. Özel gücüm can ya.
Hadi başlayalım o zaman.
Ben...
Ayaklarını çek.
<laughs>
Urfalı. Bizim takım niye Türk ya? Urfalı falan var. Full Türk var. Full Türk. No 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 no. El Primo'ya nasıl kaşınırsın? Seni gidi pis.
Öleceğiz. Öleceğim, öleceğim.
Ço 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 olamaz. Colt beni öldürdü. No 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 no. İnternet sorunu yaşıyorum. Çaktırmayın. La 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 easily say say enemy. Sen mi bağırıyorsun? Ben rüzgar zannettim biliyor musun? Roller, roller, Rosie, easily say say enemy.
Ya buraya gidiyorlar.
Sing that sing adios.
Öleceğim. Öldüm.
Ben ölmedim. Ha çat çat. Oh, no no no. Boss baby'ye yakalanmadan anana ama yani.
Özel gücümü kullanacağım. Özel gücüm geldi.
Öf ya, arada bu arada Brawl Stars'ta çok gıcık olduğum için arada ağzımdan yanlış uygunsuz kelimeler çıkabilir.
Al sana can vereceğim. Kaçma, kaçma, can vereceğim.
Özür dilerim bunun için.
Kaçma, İrem abla.
No. Roller, roller, Rosie. Roller, roller, Rosie, easily say say enemy.
Öleceğim.
Evet, ilk bence biz çift şey hesaplaşmaya girelim Egemen. Ne dersin? Zaten kuzenimi de görüyorsunuz. Şu 8 taşlıyı öldür.
Kaybedeceğiz. Oh, kazandık. Galiba kazanıyoruz.
Beni korursanız kazanırsınız. Son anda kazanacağız.
Hadi 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Yay! Son anda kazandık.
Evet.
Ve yıldız oyuncuyum. Bağırma. Bağırma, bağırma. Son anda kazandık. Çok zekiyiz. Kapıyı kapatsana. Kapıyı kapatsana Egoş.
Videodayız. Teyzem ikide bir geliyor.
Dollar roller Rosie. Savaş kutusundan hiçbir şey çıkmayacak biliyorum da. İnsan bir büyük kutudan Rosa falan çıkarır ya. İşte benim şansım. Videodayız. Benim şanssızlığım. Hazır mısın?
Para, güç.
Roller roller Rosie easily I say enemy.
Güç.
Sing as many O's.
Neyse iyi.
Hadi.
Dur ben bir tane kutu var. Tamam.
Evet, şimdi 2 yıl sonra başlayacak hikaye. Çünkü 5 kişiydik, şimdi 6 olduk. Bunu kazanamazsak ama çift hesaplaşmaya gireceğiz. Ama şu an hala video.
Hadi.
Roller roller Rosie easily I say enemy seen as videos.
Nita. Ne Nita?
Ya nasıl ya? Ama ne ara ultrası geldi? Kaybedeceğiz biz büyük ihtimalle. Çünkü benim taşlarımı alıyorlar şu anda. Şu baba Egemen'i koruyun. Çünkü onda en fazla taş o. Roller roller Rosie easily I say enemy seen as somebody else.
Hadi biz kazanıyoruz.
Elmaslar benim. Roller roller Rosie easily I say enemy.
Hadi son bir tane kaldı. 10 olacağız.
Ben aldım.
Yuppi 10'uz.
Olamaz ya. Nasıl ya?
Ben 5. Ben 5 elmasım.
No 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 no. Ölmek istemiyorum. Egemen öldüm ben. Abi kaybettik.
Ben 5 elmasım.
Tamam şurada bir tane El Primo var. Onu katlettik mi? Ölür mü?
Ne çalışıyor burada?
Bilmem.
Neyse bir yere değdi mi? Bir yere değdi mi o?
Of ya, olmadı. Kapıyı kapatsan bir daha.
Yenilgi. Yenilgi yazmış. Yenilgi.
Çünkü yenildik. Çift hesaplaşmaya gidiyoruz.
Yenildi yazması lazımdı.
Yenilgi ya, hadi. Kapıyı kapatsana sen.
Karnım ağrıyor.
Kapıyı kapatayım mı? Kapat.
Hala video.
Süpürge dur dur ya.
Dur dur ya. Hadi hazır.
Dur dur dur.
Hazır ol. Hazır ol.
Hazırım.
Ben Penny ile savaşmak istiyorum da Penny güçsüz düşüyor çift hesaplaşmada.
Hazırım. Ne bu?
Hadi koş yana. Taktiğimizi unutmuyoruz.
Boş ne?
Taktiğimizi unutmuyoruz Egemen.
Hep dövmek.
Ben bu adamı kaybettim yani.
Seni birisi öldürdü.
Hayır, öldürmedi. Ben onu öldürdüm. Ama birazdan biz öleceğiz yalnız. Ultrasını açmazsa sıkıntı yok.
<laughs> Nasıl da?
Biz bunu da katlettik. Oha, biz çok hızlıyız şu an. Kalan takım hiç. <laughs> Çok hızlıyız.
<laughs> Çok hızlıyız. Ben tabii ki ikide bir böyle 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 yaptığım için.
Ben de sürekli dövüşüyorum. Yalnız adamlar saklanıyor, fark ettin mi? Yok, saklanmıyorlarmış. Birbirlerini ortada dövüyorlar. Ortaya geliyorum. Şurada birisi var, vallahi döverim ki. Na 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 na. Sıkıştırdık. Egemen diğerlerine nam nam yap. Nam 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 nam.
Yeter.
Gel şunlarda sıra. Roller roller runs easily. Orada ya öleceksiniz ya da orada şey yapacaksınız. Yani ikinizden birisi ölecek. Beni niye itiyorsun oraya? Çok basit bir şekilde kazandık.
Evet. <laughs> Hala videoda mıyız?
Evet.
Niye bir şeyler falan demiyorum videoya?
Selam arkadaşlar diye başladım ya. Neyse arkadaşlar, bizim bu şeylerimize bakmayın siz. Aa, ne geldi ne?
Devam devam.
Ya. Bir saniye, 2 dakika takımdan çıksam bir şeye bakacağım. Aa, beğenmedim bu oyunu. Hadi gir. Ne yaptın? Girsen benim takımıma ha. Roller roller.
Tamam. Hazır.
Ya uf. Nasıl yok ya?
Maça girdin mi?
Girdim. Bu arada birazdan yine şey oynayalım. Sen söyle onun adına. Yine elmas kapmaca oynayalım ama bu sefer şey oynayalım.
Beni görüyor musun? Beni görüyor musun?
Evet, arkamdasın. Al onu.
Şu anda buradayım.
Egemen biraz sonra tekrardan şey oynayalım. Elmas kapmaca. Onda da ben Penny'yi kullanacağım çünkü.
Hayır, Penny çok güçsüz.
Hayır, çok güçlü aslında. Ama
El Primo'dan güçsüz mü?
El Primo'dan güçsüz ama yani aslında güçlü. Onun da yani gücü var bayağı. Geber. Ne çabuk bitti bu oyun. Bu tur çok çabuk bitti. Aa, ben öldüm ama. Aa, birbirimizi öldürdük.
Dur ben saklanacağım.
Egemen hadi. Hadi yavrum. Hadi. Al işte sonuncu olduk. BTS öldü bir de ya.
Ama iyi oynadım.
Ama birinci olabilirdik.
Ama iyi oynadım yani.
Birinci olabilirdik.
Ben 5. seviye oldum.
Ne yapayım? Çünkü ben 8. seviyeyim.
Karnım ağrıyor.
Kesinlikle ekrana resim çizmiyorum. Hadi başlayalım. Kimlerle? Toma 753 var karşıda. Niye herkes adını Toma 753 koyuyor?
Ben senin içine saklanacağım.
Roller roller on the easily I say. Sing that somebody else. Ya bir git kardeşim ya. Şu koltlara nefret ediyorum, koltlardan. Penny'yi kullanmamın sebebi Penny'nin yavrusu var. Hugo. Hugo beni öldürdü. Hugo'dan nefret ediyorum artık. Hugo benim ezeli düşmanım. Yavrumu öldürmüş bir de. Seni gidi pislik. Seni döverim. Tomar 753 niye bana ayıcık salıyorsun? Seni döverim bak. Seni döverim, tamam mı? Bebişimi koydun mu? Koyamadım bebişim.
Bütün elmaslar bendeydi.
Aferin sana, öldün mü? Ortaya koyayım da bari ölsünler.
El Primo sen çaldın. Öldür Nita.
Rita bizim takımdan değil ki. Hadi onu atsana. Üf, kaybettik. Son anda bir şey olsa ne olur ya.
Yenilgi.
Dıdıdım.
Toma Gul. Toma Gul.
Hadi.
Hadi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Butterfly Chan. Benim kanalımın adı Butterfly Chan. Ama adım Butterfly İrem koydum. Çünkü neden olmasın?
Oyunda benim adım Pro Egemen. Karıştırmayın.
Böyle yan yana kutular olunca bayılıyorum ya. Penny'in şu an hiç gücünü şey yapmadığım için güçsüz gibi gözüküyor. Ama aslında çok güçlü. Bir de benim internetim çok kötü. Şu Shelly'yi tam kafasından vursam ne olur? Kızım sen oradan gözükmüyor mu zannedeyim?
Onların hepsini kim yaptı?
Geber. Bebişimi tam buraya koydum.
Ben bebişini koruyorum.
4800 gücü var bebişimin. Ne?
Ben bebişini koruyorum.
Oha be. Neyse ben de alırım onların hepsini.
Ben bebeğini koruyorum ama laf falan.
İlk defa Penny ile bu...
Öldürdü. Öldü yavrum galiba.
Yo yaşıyor bak.
Öldü. Yavrun öldü.
Hayır bak burada.
Oraya nasıl geldi?
Ben getiririm. Abicim neredesin? Saklanmayın ama çok komik oluyorsunuz. Bulun bu arada. Bebişime kimse saldıramaz.
Tamam, ben buradan koruyorum. Saklanıyorum burada.
Ne? Son anda güçlendirdi. Ölürsün ama. Hadi ya, diğeri nerede?
Bebişin ölüyor.
El Primo.
Öldü bebişin.
Ölsün. Ben tekrardan canlandırırım o bebişimi. Hadi hadi. Yeee, kazandım. Aa! Arkadaşlar Penny ile de birinci olunuyormuş. Biraz biz taktiğimizi yapmadığımız için.
<laughs>
Aa.
Takım birinci oldu.
Aa. Burada benim kulübüm var. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Bana bak, görüyor musun?
Bir saniye, ben şu kulübüme bakıyorum. Ne yapıyor lan bunlar?
<laughs> Gördün mü beni? Ben dönüyorum şu anda. Nasıl göremiyorsun?
Çünkü göremiyorum. Sen de farklı, ben de ayrı. Bak. Bot hemen. Bot bir şey hemen.
<laughs>
Tamam ses.
Görüyorum seni. O. Sen de hareket ediyorsun arada falan.
Bak. Sağ. Hadi başlıyoruz.
Oy!
Uzun zamandır Brawl Stars'a girmediğim için bayağı şey değiştirdim.
Hazırım. İp uçu.
Allah'ım yarabbim. Birçoğu benim arkadaşım değil ama kuzenimin arkadaşı var orada o kulüpte.
Tabii ki oyunu iyi oynayamam çünkü 7 yaşındayım. Oo,
Hey, iki tane kişi nasıl aynı takımda oluyor?
burada çok çimen var, saklanabilirsin.
Aa, iki kişiyle. Geberin. Hey, üç kişi bana dalarsa ne yapayım? Neyse biz oraya kadar gülen yüz çizelim. Burada bekleme süresi bozuldu. Bozdum bekleme süresi. Ne yapıyorsun sen benim? Tek attı.
Şu şarkı verdi.
Artık vermiyor. O zaman Egemen bir tane ayrı oynayalım. Çünkü benim bir sürü takımda şey kendime göstermem gereken şey var. Okey? Sen de tamam mı?
Ne? Anlamadım.
Benim birçok kendimin göstermesi gereken oyun var. Onları göstereceğim. Ondan sonra da şey yaparız, okey?
Basketbol oynuyorum.
Basketbol oynuyorsun zaten sen. Ben ama oynayamıyorum onu. Sen de çünkü olmadığı için. Niye biz bununla savaşıyoruz ki? Adam kocaman dev gibi bir şey. Öldüm ya. Peki ben şuradan dolansam.
Beni görüyor musun?
Burada bebiş. Hayır, çünkü ben farklı bir oynayayım. Peki sen benim bebişime dayanabilecek misin? At bakayım. Mermisi bitmiyor benim bebişimin.
Bebişimi öldürme, bebişimi öldürme lütfen. Bana acı.
Ya -1 aldım.
Bebişimi öldürür. Sana bu olur. Hadi at. Hadi at kızım. Bu arada internetim çok mutlu çıkıyor. Şimdi sen gel, ben buradan sana tuzak hazırladım. Bekle bekle. Anan. But you know, down big. Bu arada bir günde 2 tane video atıyorum. Benim için zor bir şey bu. Ya bana niye atıyorsun? Niye? 18 saniye mi? Ne? Abi bir anda dağılmamız gerekecek. Bir plan falan da kuramayız artık. Oyunu kaybettik, oyunu kaybettik, oyunu kaybettik.
Dükkan.
Bu oyuna El Primo ile girmem lazım.
Dükkan.
Tamam, bir daha gireceğiz ama farklı bir karakterle. El Primo. Oh, Bismillahirrahmanirrahim.
Avrupa.
Ne? Ya ben Allah'ım ağlayacağım ya.
Ben futbolu aldım.
Tamam, ben farklı bir oyundayım. Av Mevsimi denen bir oyun var. Onda oynuyorum. No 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 no, beni öldürme, beni öldürme.
Futbola girdim.
Tamam, ben farklı bir oyundayım. Abi şimdiden 63 şey oldu. Dur. Çok proyuz. Hadi. El Primo. Orada bekletin onu. Orada bekletin lütfen. Hop. Piu. Geber. O kadar az canı kaldı ki artık kaçıyor. Koşun. Yes. Kazandık. Zafer. Oh yeah. Çok basit. Keşke bir şey çıksa. Şimdi bunu bitirdik. Şimdi bunu geçelim. Bunu ben biliyorum. Hadi bir üç kişi daha. 2 yıl sonra.
Ne yapıyorsun? Neyse arkadaşlar. Kuzenim ağzıyla değişik bir ses yaptığından dolayı videonun...
Balon yulan yapıyorum.
Yapma. Çocuk kanalındayız.
Tamam.
Çocuk kanalında öyle şeyler olmaz biliyorsun ki. Çocuklara saygılı olmayı öğretmeliyiz. Siz benim kuzenime uymayın. Gel hadi. Sıkıyorsa gel. Shelly. Sıkıyorsa gel. Sıkıyorsa gel. Geldi. Abi ne yapıyoruz biz? Hadi gelin. Sıkıyorsa gelin. Çat put. Pu. Ha. Attım. Nasıl ya? Hadi at kızım. Ben seni koruyorum. Aferin be.
Sen ne maçındasın?
Basketbol. Gel yavrum. Hayır, no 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 no. Ben korurum kaleyi, ben korurum. Siz demek ki benim kaleme atmaya çalışıyorsunuz. Çat. Ben o topu döndürür.
Ben burada bekliyorum boş boş.
Niye?
Sen gel.
Sen gel dünyama biraz ışık atsana. Neşe katsana. Oh, oh, oh. That say that for me. No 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 no. Kötüler topu alacak ha. Star Super lütfen. Ya bir git. Rita. At hadi. Bu ne biçim bu? Korkak bul bu. Attım top girmedi ya.
Brawl.
But when fucking no one don't wanna play. Hadi kale koruyun bari, kale kale kale. Hadi koru kızım. Of, son anda. Biz yine kazandık ama 2 ile.
Seni izliyorum. Sen neredesin? Bekliyorum.
Biz kazandık.
Bir de aynı maça gir. Ben seni izlemek istiyorum. Al Primo.
Sende hiçbiri mi yok? Yazık.
Zaten futbola kadar alabildim.
Hadi savaş topuna giriyoruz hadi.
Neye?
Kıyamadım savaş topuna. <sighs> Kıyamadığım için savaş topuna soktum ya. Sucuk var takımımızda.
Sucuk mu?
Oyunun amacını biliyorsun değil mi?
He.
Topu bas kalemize sokmamak. Zaten futboldan da biliyorsun.
Bir de savaşmak.
Hayır, savaşmak yok. Tati gol attı. Aferin size. Bakın, birimiz topu aldığında koruyacağız diğerimiz, tamam mı?
Tamam.
Where is that so? But you know about orange down the big when the butterfish when Ben öldüm ki, ne canı veriyorsun?
Neredesin? Can vereceğim sana.
Sucuk ölmesin. Sucuk ölmesin. Sucuğu niye öldürttün Egemen? Sucuğu koruman lazımdı. Niye sucuğu korumadın? Niye sucuğu korumak görevini almadın? Hadi sucuk, hadi sucuk. Sucuk yardım et bize sucuk. Sucuk! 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 Zafer, finding girls in the world when the boyfriend, honey now when you saw.
Ben de aldım sadece.
Yes be, sucuk attı golü.
Yuppi! Telefonu attım.
Ben atacağım. Ben atacağım. Beni niye korumuyorsunuz?
Ben boş boş gittim.
Senin o yüzden huyunu sevmiyorum. Boyfriend, second job in the book and the boyfriend.
Korurum da çok fazla savaş
Evet Egemen.
korurdum da şey.
Korumuyorsun.
Korurdum da böyle çok fazla kişinin arasında seni bulamıyorum.
Ne yapıyorsun?
Telefonu
Niye?
direkt maçlara girmiş.
Biz maden yarışı yapıyoruz da o ne? Ha! Süper Necati at, biz buraya dalmaya geldik.
Oyna dedim. Sen neydesin?
Buradayım.
Ben ona girmedim.
Bizim işimiz kolay bitecek.
Ben futboldayım. Hayır.
Süper Necati'yi kimse öldüremeyecek. Ben ölsem bile bizim takım kazanacak.
Yeti Mojorgli. Böyle bir
Evet canlarım, artık videonun sonuna gelelim. Sen de ekliyorum. Ha yok, sen oynaymışsın. Evet arkadaşlar, bugün ikinci videomuzun sonuna geldik. Diğer videomu da izlemeyi unutmayın. Abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.